Selam arkadaşlar, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tatlım, 15 Aralık 31 Aralık genel enerjinize bakıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili kovalar. Bakalım sevgili kovaların, o aşk geldi. Genel enerjisi neymiş? Aşk olunca kafam karıştı bak. <laughs> Neler yaşayabilirsiniz? Neler yaşamanız mümkün? Bu 15 günlük süreçte karşınıza neler gelebilir? Evet. Tatlım diyor ki ilişkinle ilgili bir ev, evet burada tamamen kovaların olgun kadınlarına sesleniyor. Dua ediyorsun, sabrediyorsun, bekliyorsun. Beraberliğinle ilgili. Burada sanırım bir ayrılık yaşanmış. Buna bakacağım şimdi. Bir ayrılık olarak net bir ayrılık gözükmese de sanki arada bir bağ kopukluğundan bahsediyor kart. Çünkü bir belirsizlik var, parasal bir belirsizlik. Kovaların karşısındaki olgun erkek parayla alakalı belirsiz olduğu için kendini durumda şanssız hissediyor. İlişkiye bunu yansıtıyor. Kovanın olgun kadını da dua ederek bekleme yoluna girmiş. Yani çünkü kalben gerçekten bu beraberliği çok istediği, fakat karşı tarafta parasal sıkıntılardan dolayı belirsizlik olduğunu söylüyor. İlişkide belirsizlik var yani sadece parasal belirsizliği yok. Parasal konuyla ilgili sıkıntıdan dolayı ilişki belirsiz. Çok şanslı mısınız aşkım? Pek öyle gözükmüyor. Siz beklemede kalacaksınız bir süre daha. En azından onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir kısım burada da kovaların genç erkeklerine sesleniyor. Diyor ki hayatım sen çok seviyorsun, çok bağlısın. Aslında karşındaki kişi de seni çok seviyor ama biraz böyle dominant bir kadın var senin karşında. İlişkiyi diyor manipüle etmekle birlikte bazen bazen de diyor sana zorla bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Dayatarak bir şeyler yaptırmaya çalışıyor. Ve evet burada kovaların genç erkekleri çok ani bir şekilde bu durumdan kurtulmak için bir yola gidebilirler. Ve bu kadersel de bir şey olarak gözüküyor hayatım. Evet, burada bakalım bir dönüşle alakalı artık ben onu istemiyorum deyip serbest bıraktıkları bir durum var. Bu neyle ilgiliymiş? Bakacağız.
Hayatım net belirgin bir şey söylemedi. İş ya da aşk diye. Bunu kendinize göre yorun. Enerjiniz neye yüksekse ona yorun. Burada bir dönüşü boş vermişsiniz. Demişsiniz ki dönmüyorum. Ben saldım gitti. Ben o sıkıntıdan, ben o belirsizlikten yoruldum. Bir şeyler evet öğrenmek istiyorum bu durumla alakalı diyorsun. Ama kartta diyor ki hayatım zamanın var. Biraz zaman vermen gerekiyor. Bu öğreneceğin şeyleri öğreneceksin. Bu yani sıkıntı yaşadığın durum her neyse, sıkıntı yaşamış olduğun durumla ilgili öğrenmek istediğin daha doğrusu her neyse zamanı var diyor. Bunu öğreneceksin. Sen diyor şu an yargılama yapıyorsun kalben. Kaynak arayışın çıkmış. Evet, bu bir iş ayrılığı olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar bu arada. Yani bir işten ayrılmak, artık o işe geri dön, yani seni çağırsalar bile dönmek istememek gibi bir durumdan bahsediyor orada. Evet tatlım, bakalım. 15-30 Aralık sevgili kovaların genel enerjisi nedir? Aşk, iş, para, sağlık. Hangisi yaşamanız mümkünse, enerji hangisinde daha yoğunsa bunları söyleyecek kart. Sizin için umuyorum ki güzel şeyler çıkar. Sevgili kovalar. Tütücüğüme de buradan selam olsun diyorum. Almanya'da kendileri. Çok sevdiğim bir danışanım. Öpüyorum hayatım seni. <laughs> Evet sevgili kova. Bakalım neler yaşamam mümkün. Neler olabilir genel anlamda. Bir destek beklentisi olacak. Bir kavga ya da mahkemelik bir olayla ilgili. Ama acaba sevgili kova bu destek beklentisi varken bunu alabilecek mi? Buna bakacağız şimdi. Burada evet, bu tamamen işle ilgili, mahkemelik bir durumla ilgili bir şey aslında. İşle ilgili derken iş değil, mahkemelik bir durumla ilgili. Kovalarda bir olay var. Mahkemeyi barındıran ve dualarını ettikleri, destek bekledikleri ve destek olarak sürpriz bir şey olacağını söylüyor. Ama bu sürpriz olumlu mu olumsuz mu bunu söylemedi maalesef. Desteği alıp alamayacağınıza dair de bir şey söylemedi bu mahkeme olayıyla ilgili. Burada siz sadece bağışlanmak istiyorsunuz. Mahkeme durumu neyse hani bu bağışlanmak hani suçlusunuz da bağışlanmak istiyorsunuz gibi değil. Hani mahkemenin sizin Sizin tarafınızdan sonuçlanmasını bekliyorsunuz ve bunun bir destekle aslında desteklenmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ama oralar tamamen sürpriz olarak ve desteğin gelip gelmeyeceği net olmamakla birlikte sürprizde bıraktı. Yani her an her şeyi yaşayabilirsiniz diyor. Burada kovaların bir kısmı diyor ki sen bir beraberlikle ilgili çok istiyorsun diyor bir kere bunu. Gerçekten diyor çok istiyorsun. Gözün diyor, aklın, fikrin hep onda. Çok da fedakarlık yaptın bununla ilgili. Çok diyor kendinden ödün verdin tatlım diyor. Gerçekten çok ödün verdin diyor kendinden. Bazen diyor kendi gerçeğini unutup onun doğrularıyla yol hareket ettin. Burada da diyor duygusal olarak diyor çok gelgitlerin var. Bir diyor haber alabilirsin ama alacağın haber olumlu bir şey değil. Onu da söyleyeyim diyor. Evet, bir haber alabilirsin. Fakat alacağın haber, duyacağın şey çok hoşuna gitmeyebilir bu durumla ilgili diyor. Tatlım. Evet. Burada bir iş ayrılığından bahsediyor. İşle ilgili bir kopukluk, bir ayrılık. Fakat daha tam sanırım netleşmemiş. Evet. Burada kovaların bir kısmı bir işten ayrılma gibi bir durumların olduğunu fakat henüz karar veremediklerini, net bir fikirleri olmadığını, sadece ayrılıkla ilgili böyle bir kararları var ama henüz ilanı yapılmamış. Ama diyor ki sanki bunu sağa sola duyurmuşlar böyle ben işten ayrılacağım diye. Hani kulağına gitmesi gereken insanlara bir duyuru şeklinde aslında ufak yolu bir yapılmış. Çünkü karşılığı bunlara bir sözle, şanslı bir sözle geri dönecek. Yani evet ve güzel olacak diyor. Yani burada yapmış olduğun strateji gayet diyor güzel. Sen ayrıldığımı, yani ben işten ayrılacağım bu şartlarda dediğinde şartlar senin lehine dönecek. Yani senin tarafında olacak diyor. Ve sana o şekilde sözler söylenecek ve yeni bir başlangıç olacak diyor sana diyor işinle alakalı. Evet bakalım sevgili kovalar neler yaşamanız mümkün son olarak. Bakalım ne çıkacak. 15-31 genel enerjiniz neye yoğun? Ne olabilir?
Parasal kayıptan kaçının arkadaşlar. Diyeceksin ki parasal kayıptan nasıl kaçınacağız? Böyle de bir söz mü olur? Tabii ki bilsem kaçınacağım diyeceksin ama dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken parasal bir kaybın olduğunu gösteriyor. Yani dikkatli olursanız evet hakim olabilirsiniz konuya. Fakat dikkatli olmazsanız bu çok böyle ani harcamalar da olabilir bu arada. Yani hiç beklenmedik ani harcamalar da çıkabilir önünüze. Ya da beklemediğiniz tarzda, yani normalde örnek veriyorum vergi vereceksiniz ama 3 bekliyordunuz 5 gelebilir gibi bir şey var burada. Ayrıca diyor ki sana diyor bir söz söylenecek tatlım. Bu sana söylenecek sözle alakalı biraz böyle kurnaz davranman lazım. Sana da bu sözü bir kadın söyleyecek diyor. Verimli olabilmesi için senin kurnazlığına ihtiyacı var diyor bu sana söylenecek sözün. Bir yüzleşme yaşayacağından, daha doğrusu bir yüzleşmeden kaçtığından bahsediyor. Kova için genel olarak kadını erkeği fark etmeksizin normalde bir yüzleşme yaşaman gerektiği, artık bunu yapman gerektiği, fakat senin bundan kendini geri çektiğin ve bu durumu sabitlediğin ve boşlukta olduğun gözüküyor. Ama bu yüzleşmeyi yapmazsan da o boşluktan çıkamayacaksın diyor. O yüzden lütfen kendinle mi yüzleşeceksin? Kişiyle mi yüzleşeceksin? Ne yapacaksan bunu yap artık diyor. Son olarak da diyor ki parasal olarak sıradan giden durumun level atlayacak. Çok ani ve beklemediğin bir şekilde çok güzel bir şey yaşayacaksın. Burada çok güzel bir iş gelebilir, çok güzel bir iş teklifi gelebilir. Getirisi çok olan beklemediğiniz anlaşmalar imzalanabilir arkadaşlar. Net bir şekilde parası olarak şanslı olduğunuzu söyleyebilirim son kartta. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.